Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, hayırlı hafta sonları diliyorum hepinize. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçek sapıyla ilgili önemli bilgiler vereceğim sizlere. Çiçek saplarımızı sakın kesip atmayalım arkadaşlar. Çünkü çiçek sapları çok önemli. Bakın arkadaşlar, buradan vermiş bir tane çiçek sapı bu çiçeğimiz, sukulentimiz. Evet, bunlar böyle. Pollux arkadaşlar bu. Bunlar da böyle. Bu çiçek sapımız şu anda çiçek açmak üzere böyle tomurcuk olmuş. Ama bunu ne yapacağız arkadaşlar? Ben bunu sizlere şöyle anlatayım. Bakın. Bu çiçek sapımızı buradan alacağız arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, bakın çiçek sapını böyle kestik. Bakın çiçek sapını kestik böyle. Bakın. Bunun açmasını bekleyip açtıktan sonra da kesebilirsiniz arkadaşlar. Ama sakın atmayın bunları. Bunun tepesini alalım. Daha sonra bakın arkadaşlar, tepesini şuradan alalım. Evet. Tepesinde tomurcuk kalmasın. Evet. Bu şekilde. Daha sonra bu çiçek sapını bakın arkadaşlar böyle bunu buraya fideleyelim. Böyle. Burada boşluk var. Buradaki boşluğa fideledik. Bakın arkadaşlar, burada bir tane var benim çiçek sapı. Gördüğünüz gibi yavru vermiş. Bakın. Evet. Bunlar da yapraktan Çıkan bebişler. Onun için bir daha çiçek saplarını sakın atmayın arkadaşlar. Kesip atmayın. Onları da fide olarak kullanabilirsiniz. Sizlere tekrar tekrar yavru verecektir onlar da. Böyle. Bunlar da böyle. Bakın. Bunlar da Vera Higgins. Bunlar da kırmızı oluyor arkadaşlar. Bu da böyle bir tür. Bu da çok güzel çıktı. Bakın burada da bir tane perle ya da trompet yaprağı. Bunlar da böyle. Şunlar aynıyım. Bunlar da jelibon ve aura. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Takipte kalalım. Desteğiniz benim için önemli arkadaşlar. Destek verirseniz çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.